Şimdi biz o konuyu yakinen Cumhur İttifakı'nın adayı olarak takip ediyorum. Yaklaşık bir ay önce Bodrum Milli Emlak Müdürlüğümüzle, kaymakamlığımızla görüştük. Orada GES kurulmaması için, Milli Emlak Müdürlüğümüz oranın mera kalması için ÇED sürecinde olumsuz görüş bildirecek ve dolayısıyla orada 20 bin panellik 10 megawattlık güneş santrali kurulmayacak. Ben bunun bilgisini bir ay önce muhtarımıza verdim. Siyasi spekülasyon olmasın diye seçim sürecindeyiz diye konuyu açıklamamıştım. Ancak Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlarımız dün basın toplantısı orada yaptıktan sonra, basın açıklaması yaptıktan sonra bu konuya açıklık getirme zarureti doğduğu için tekrar paylaşıyorum. Biz konunun yakinen takipçisiyiz. Ayrıca kendilerine teşekkür ediyoruz konuya olan duyarlılıklarından dolayı. Biz de aynı görüşteyiz ve meralar biliyorsunuz o mahallede yaşayan, o köyde yaşayan kişilerin ortak malıdır. Öyle kullanılmaya devam edecek. Biz tarım arazi üzerinde, meralar üzerinde zaten bu tür taleplerin karşılanmasını olumsuz buluyoruz. Negatif yaklaşıyoruz. GES kurulmayacağını hem Dereköy'de yaşayan, mahallesinde yaşayan vatandaşlarımızla hem de Bodrum kamuoyuyla paylaşmış olalım diye tekrar bu açıklamayı yapıyoruz. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.